Ay!
Ne işin var burada?
Hiç.
Ne arıyorsun sen benim? Ne arıyorsun odamda? Dur, kaçma!
Bırak beni!
Kaçma!
Bırak!
Ne yapıyordun benim odamda?
Hiçbir şey.
Neler karıştırıyorsun yine sen?
Hiçbir şey yapmıyordum.
Acele edin ne olur. Acele edin.
Mukaddes!
Abla. Rahmi!
Mukaddes ne oldu sana?
Merdivenden düştü.
O düşürdü. O düşürdü beni. O düşürdü beni. O düşürdü.
Dur konuşma. Yorma kendini.
Gözüm görmesin seni. Defol. Defol. Rahmi gidiyor çocuğum.
Mukaddes?
Bu çocuğa bir şey olursa hayatı zindan edeceğim. Mahvedeceğim kadın seni. Duyuyor musun?
Giremezsiniz.
Kocasıyım ben.
Doktor bir görsün sonra. Lütfen.
Ay başımıza gelenler.
Nasıl oldu?
Eve geldim, odamı karıştırırken buldum.
Git buradan!
Abi.
Git buradan!
Rahmi'ciğim.
Ya karım ölseydi benim?
Abicim dur, ne yapıyorsun?
Ya ölseydi? Ya benim çocuğum ölürse?
Abi yapma ne olur.
Ya ölürse benim çocuğum?
Tamam gel canım.
Allah'ım. Allah'ım. Ne olur. Ona bir şey olmasın ne olur. Ne olur.
Buyurun girebilirsiniz.
Mukaddes, iyi misin canım? Ha, iyi misin?
Endişelenecek bir durumu yok.
Çok şükür.
Şey, bebek nasıl bebek?
Annesiyle kızı gayet iyi durumda.
Aa kız mı?
Kız mı?
Kızmış abla, duydun mu, kızmış.
Kız, duydun Mukaddes, kızımız olacak. Hem bir şey yokmuş, iyiymiş de. Niye ağlıyorsun ki hala?
Çok korktum Rahmi. Bir şey olacak diye çok korktum.
Ben de korktum. Ben de. Ama bak olmadı bir şey. Hadi ağlama artık. Ağlama.
Nesi oluyorsunuz?
Görümcesiyim ben.
Şu anda her şey normal gözüküyor. Biraz istirahat etmesi gerekiyor. İyice dinlensin. Ağır iş yapmasın, beslenmesine dikkat etsin.
Tamam.
Mukaddes Hanım geçmiş olsun. Evinize gidebilirsiniz.
Sağ ol.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Of. Of Rahmi.
Dur dur, acele etme dur.
Yatak istirahatiymiş. Sanki kendi gelip yapacak işlerini ha.
Tamam ben sana iş yaptırmam merak etme.
Sizden gelecek hayır Allah'tan gelsin.
Geçmiş olsun.
Geçti geçti. Çok şükür. Geçti.
Ben ödemeyi yapayım da.
Yok yok, ben yaparım. Gel sen gel.
Bırak ödesin bir zahmet. Öldürüyordu bizi çatı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.